Merhaba arkadaşlar, İLAÇ AYT denemelerini, geometri sorularını çözmeye devam ediyoruz. Deneme 6'ya geldik, soru 30'dayız. Başlayalım. Tanımlı olduğu değerler için diyor eşitliği sağlanmaktadır. A artı B 45 derece olduğuna göre tanjant A çarpı tanjant B değeri kaçtır? Burada A artı B'nin 45 derece olduğu söylenmiş. O halde buradaki bakın sinüs A artı B arkadaşlar aynı zamanda kosinüs A artı B'ye eşit olacaktır. Birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşittir. Sol taraftaki eşitliğimiz aynen şu an kalsın. Orada yapabileceğimiz bir şey yok. Kosinüs A çarpı kosinüs B. Buradaki kosinüs A artı B'nin açılımını yapacak olursak kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı sinüs B olacaktır. Kosinüs A çarpı kosinüs B'yi diğer tarafa atarsak arkadaşlar ve parantezi alırsak kosinüs A çarpı kosinüs B parantezine aldığımda içeride 2 bölü 3 eksi 1 oluşacaktır. Sağ tarafta da eksi sinüs A çarpı sinüs B kalacaktır. Buradan arkadaşlar her iki tarafı kosinüs A çarpı kosinüs B'ye bölelim. Sol tarafta bunlar sadeleşecek. Ne kaldı burada? Eksi 1 bölü 3 kaldı. Sağ tarafta da arkadaşlar eksi diyoruz. Bakın şurası ne eşittir? Sin A bölü cos B, cos A tanjant A'ya eşittir. Aynı şekilde sinüs B bölü cos B arkadaşlar tanjant B'ye eşittir. Her iki tarafı eksi 1 ile çarptığımda 1 bölü 3 eşittir. Tanjant A çarpı tanjant B ifadesine ulaşmış oluruz. Bizden de bunu istiyordu. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik 31. soruya. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere aritmetik ortalama ve geometrik ortalamanın eşitlikleri verilmiş. A ve B sayıları için aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalama eşitsizliği verilmiş arkadaşlar. Böyle bir durum sağlanıyor diyor. X dar açısı olmak üzere sinüs x çarpı kosinüs x çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle şu ifadeye ulaşabilmek için sinüs x ve kosinüs x'i a ve b sayısı olarak kabul edelim. Yani sinüs x burada a, kosinüs x de burada b olmuş olsun. Yukarıdaki şuradaki eşitsizlikte aritmetik ortalamayı ve geometrik ortalamayı yazalım. Yani sinüs x artı kosinüs x bölü 2 büyük eşittir kök içerisinde sinüs x çarpı kosinüs x. Her iki tarafın Karesini alacak olursak sinüs kare x artı 2 sinüs x kosinüs x artı kosinüs kare x bölü 4 geliyor paydada arkadaşlar. Bunu da o paydadaki sayıyı buraya karesini aldıktan sonra çapraz çarpım olarak geçirirsek 4 çarpı kök içerisinden bu ifadede kurtulmuş olur. Sinüs x çarpı kosinüs x olmuş olur. Her iki tarafın karesini aldık. Daha sonra içler dışlar çarpımı yaptık. Bu ifadeyi sol tarafa aldığımda burada şu, eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs x kalacaktır. O da sinüs x eksi kosinüs x'in tam kare açılımı olacaktır. Yani şöyle bir eşitsizlik bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bizden a çarpı b'nin, bakın a çarpı b'nin maksimum değeri istendiğinde buradaki a ve b sayılarının birbirine yakın alınması lazım. Hatta bir koşul yoksa arkadaşlar eşit alınması gerekiyor. Burada bu eşitsizliği sağlayan sıfır değeri vardır. Mesela sinüs x eksi kosinüs x sıfır olabilir. Çünkü eşittir var arkadaşlar burada. O yüzden sinüs x eksi kosinüs x eşittir 0 diyorum. Amacım buradaki sinüs x'in ve kosinüs x'in birbirine yakın olması, yani eşit olması arkadaşlar, birbirine eşit alıyorum. X burada dar bir açı diyor. Bunların birbirine eşit olması 45 derecelik dar açıyla mümkün. Yani x açısı arkadaşlar burada 45 derecelik bir açıdır. Peki sinüs 45 ve kosinüs 45 niye eşitti arkadaşlar? 1 bölü kök 2'ye eşitti. İşte bizden a çarpı b istiyor buradan. Yani sin 45 çarpı kosinüs 45'in en büyük değerini istiyor. Eşittir diyoruz. 1 bölü kök 2 çarpı 1 bölü kök 2'den eşittir 1 bölü 2 bulunur. Doğru yanıt burada D şıkkıdır. Geldik 32. soruya. Bir ressamın çembersel bir şeklin içine daire dilimli 20 özdeş limon parçası çizerek yaptığı çizim aşağıda verilmiştir. Bu resimde limon dilimlerinin yayları bir çemberin yayı üzerindedir ve komşu iki limon yayı arasındaki boşluğun oluşturduğu yayın ölçüsü 2 derecedir. Hemen o 2 dereceyi belirtelim. Bu sarı olanlar limon dilimi ve aradaki bakın şurada küçük bir boşluk var. Mesafe var arkadaşlar. İşte bu yayın şuradaki değeri 2'ymiş. 2 dereceymiş. Buna göre ressam bu dilimlerden 15 tane kullanarak resim çizmek istediğinde komşu iki limon yayı arasındaki boşluğun oluşturduğu yayın ölçüsü kaç derecedir? Yani yeni boşluğu bize soruyor arkadaşlar. Burada 20 tane bakın limon olduğuna göre 20 tane burada iki limon yayı arasında kalan 2 derecelik yay söz konusu. Hemen işte 20 çarpı 2'den bunu hesaplayalım. 40 derece olarak buluruz arkadaşlar. Ve 360'dan 40'ı çıkarttığımda da Buradan 320'yi bulurum. Bu 320 derece şuradaki limon yaylarının toplamıdır. Burada 20 tane limon yayı kullanmıştı ressam. 320 bölü 20 dediğimde buradaki limon yaylarının ölçüsünü bulurum. Yani 16 derece oluyor. Şuradaki her bir limon yayı 16 derece oluyor. Diyor ki 15 tane kullanırsa tamam. O zaman arkadaşlar 16 çarpı 15 diyoruz buradan. İşte 16 çarpı 15 ne yapar? 240 derece yapar. İşte burada yeni limon yaylarının 15 tane kullandığı zaman arkadaşlar şuradaki yay ölçüsü artık 15 çarpı 16'dan 240 yapıyor. Bunlar yan yana gelerek arkadaşlar şöyle hepsi yan yana gelerek 240 derecelik açı oluşturuyor. Şimdi aralarındaki boşluk artık değişti. Önceden 2 dereceydi. 360 dereceden geriye ne kaldı? 240'ı çıkartırsak 120 kaldı. Bu 120'yi de arkadaşlar biz 15'e böldüğümüzde, çünkü burada 15 tane şu küçük yerler arasındaki boşluk kalacak. Yani yay kalacak arkadaşlar küçük yaylardan. Bunu şöyle 15'e bölüyorum. 15 tane boşluk oluşuyor ve buradan arkadaşlar bunu 8 olarak buluyorum. Demek ki şuradaki 2 derecelik boşluk kaç derece oluyor? 8 derece olmuş oluyor. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik 33. soruya. Bir telefonun ekranına yerleştirilen uygulamalar özdeş daireler şeklindedir. Ekrana yerleştirilen uygulama sayısı arttıkça özdeş dairelerin yarıçaplarının azaldığı bilinmektedir. Bu telefon ekranına 16 uygulama yerleştirildiğinde uygulamaların kapladığı alan ekran alanının %75'ine eşittir. Aynı ekrana 9 uygulama yerleştirildiğinde ise bu uygulamaların kapladığı alan ekran alanının %48'ine eşittir. Buna göre 16 uygulama dairesinden birinin yarıçapının 9 uygulama dairesinden birinin yarıçapının oranı kaçtır? Önce olayın anlaşılması için bir tane telefon arkadaşlar şöyle ekranı çizelim. Hatta iki tane olsun. Uygulama sayıları 16 iken 9'a düşüyor. Şöyle aynı ekran bunlar arkadaşlar. Biraz aynı gibi çizmedim. Şimdi 16 uygulama varsa bunun yarıçapı biraz daha küçük oluyor. Bunun yarıçapına burada R1 diyelim. Burada 16 tane var diye düşünelim arkadaşlar. 9 tane olursa biraz daha büyük oluyor bunların yarıçapı. R2 diyelim arkadaşlar. Ve her bir ekranın, yani eşit ekranları olduğu için bunun alanı da 100 birim kare olmuş olsun. Ekran alanı 100 birim kare. Tanesinin arkadaşlar burada karıştırılmasın. Her bir ekranın alanı 100 birim kare olmuş olsun. İlk durumda arkadaşlar buradaki dairelerin kapladığı alanı bulurken ben 16 tane pi r kareden, yani pi r1'in karesinden bulacağım. Bu alan tamamının %75'ine eşit. Tamamını ben 100 almıştım arkadaşlar, kolay yüzdesini alalım diye 75 birim kareye eşit olacaktır bu.
Daha sonra 9 tane uygulama var. Bu 9 uygulamanın da yarıçapı biraz büyük ve R2 kabul ettik. 9 pi R2'nin karesi diyorum arkadaşlar. Bu da ekranın alanının %48'ine eşit. %48'i 48 birim kare yapar. İşte bunları oranladığım zaman arkadaşlar buradan şuradaki dairenin yarıçapları oranını bulabilirim. Pi'leri şöyle sadeleştirelim. Ve her iki tarafın karekökünü alalım direkt arkadaşlar. Buradan karekökünü aldığım zaman 4R1 bölü 9'un karekökü 3'tü. Şöyle düzeltelim arkadaşlar orayı. Evet, 3R2 yapar. Şu kök dışına çıkmış şekli budur. Birinci ifadenin. İkinci ifadede de önce sadeleştirelim arkadaşlar isterseniz bunu. Şöyle 3'e böldüğüm zaman burası 25 olacak. 3'e böldüğümde 16 olacak. Bu sayıların bakın karekökünü aldığım zaman 5 bölü 4'ü bulurum arkadaşlar. Buradan R1 bölü R2 artık bulabilirim. 3'ü 5 ile çarptığımda şuraya yazdığımda 15. 4'ü 4 ile çarptığımda buraya yazdığımda da 16. Yani 15 bölü 16 bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik 34. soruya. Dik koordinat düzleminde y eşittir x eksi 2 doğrusu ile y eşittir x artı a doğrusu y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık 4 birim olduğu bilinmektedir. Buna göre y eşittir x artı a doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisinin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Önce koordinat sistemimizi şöyle bir çizelim. Şöyle koordinat sistemimiz olsun. Şöyle, hatta şunu biraz daha yukarıdan çizelim. Şu şekilde x eksenini, tamam. Evet. Şimdi bu doğrulara baktığımız zaman doğru denklemlerinden eğimlerini bulabiliyorduk. Burada x'in öndeki katsayılar ikisinde de bakın katsayıları 1'dir bunların arkadaşlar. Katsayıların 1 olması eğimlerin 1 olması anlamına geliyor. Yani eğimi 1 ise x ekseni yaptığı açının ölçüsü 45 derecedir. Yani eğim açısı 45 derece olmuş oluyor. Önce y eşittir x eksi 2 doğrusunun denklemini, grafiğini çizelim. X gördüğüm yere 0 yazdığım zaman arkadaşlar şu birinci denklemde y eşittir eksi 2. Y yerine 0 yazdığım zaman da x eksenini 2 noktasında kesiyor. Hemen şöyle çizelim. 45 derece açı yapacak şekilde çiziyorum ya da 2 ve eksi 2'yi bulduğumda zaten şuradaki açının 45 derece olduğu görülüyor arkadaşlar. Y eşittir x eksi 2'nin grafiğini çizdim. Sonra diğerine bakıyoruz arkadaşlar. O da yine arkadaşlar 45 derecelik açı yapıyor. Yani bu iki doğru birbiriyle paraleldir. Buradan Diğer doğrunun da y ekseni kestiği noktaları bulalım arkadaşlar. İşte x yerine şurada 0 yazdığımda y eşittir a olacaktır. Şimdi a değerimiz buradaki y ekseninde şöyle şurada olabilir veya aşağıda olabilir. Burada ne diyor bize? Bu iki doğrunun y ekseni kestiği noktalar arasındaki uzaklık 4 birimmiş. O zaman eksi 2'den yukarıya doğru 4 birim gittiğim zaman arkadaşlar ben şu şekilde 4 birim gidersem burada 2 değerine ulaşırım. 4 birim de aşağı doğru gidersem 6'ya ulaşırım. Yani eksi 6 değerine ulaşmış olurum. İşte şu şekilde bunlar birbirine paralel doğrular olduğundan dolayı şöyle y eşittir x artı a doğrusunun grafikleri şu şekilde olacaktır. Tamam. Şimdi 45 derece açı yaptığından dolayı arkadaşlar şöyle devam ettirecek olursam farklı bir şeyde hemen göstermek istiyorum renkle. Evet. 2 ise şuradaki değerim de eksi 2 olacak. Çünkü yaptığı açı 45 dereceydi arkadaşlar. Şurası da bakın bu eksi 6 ise burası da 6 olmuş olacak. Çünkü 45 derece açı yapıyordu. Buradan x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamı benden isteniyor. Eksi 2 artı 6 eşittir 4 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik 35. sorumuza. Dik koordinat düzleminde y eşittir 2x, y eşittir eksi x bölü 2 doğruları veriliyor. Y eşittir x doğrusu üzerindeki A noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğru y eşittir eksi x bölü 2 doğrusunu B noktasına kesmektedir. B noktasının apsisi kaçtır? Koordinat sistemimizi şu şekilde çizelim. Biraz daha şöyle sağa doğru çizmek istiyorum. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar bunların eğimlerine baktığımız zaman birincinin eğimi 2'dir. Birinci doğrunun eğimi. Diğer doğrunun da arkadaşlar eğimi eksi 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Eğimine baktığımız zaman eğimlerine uyumlu olarak çizmeye çalışalım. Bu doğrular merkezden geçen doğrularımızdır. Yani orijinden geçen doğrulardır. Şu y eşittir 2x doğrusu. Daha sonra diğer doğrumuzun da bakın eğimi eksi 1 bölü 2 sola yatık bir doğru olacaktır. O da şu şekilde bir doğru olacak arkadaşlar. Y eşittir eksi 1 bölü 2 doğrusu. Tamam. Bunların doğrularını çizdik. Anlaşılsın diye çizim yapmakta yarar var. Daha sonra y eşittir x doğrusu, y eşittir 2x doğrusu üzerinde bir A noktası bakın alalım. Bu A noktası da 2'ye k noktasıymış. Apsisi burada 2. Apsisi 2 ise ordinatı ne olacaktır? Şurada 2'yi yazdığımızda arkadaşlar 4 bulacağız. Şurası 4 oluyor. Daha sonra diyor ki bu A noktasından geçen Aynı zamanda da x eksenine paralel olan bir doğru çizin diyor. Bu doğru, bu doğru. Y eşittir. Şurası y eşittir eksi 1 bölü 2x doğrusuydu arkadaşlar. Şurayı şöyle x'i unutmuşuz. Onu yazdık. İşte şu kestiği noktanın diyor apsisi kaçtır? Burası B noktasıymış arkadaşlar. Bunun apsisini bulmak için de burada y gördüğüm yere 4'ü yazdığım zaman x'i bulabilirim. Apsisini bulabilirim. X eşittir buradan eksi 8 olarak bulunmuş olur. Şöyle. Doğru yanıt burada B şıkkıdır. Geldik 36. soruya. Yukarıda bir kenar uzunluğu 4 birim olan ABCDEF düzgün altıgeni verilmiştir. Bu altıgende yalnızca ED kenarı 2 kök 3 birim aşağı, 2 birim sağa ötelendiğinde E ile D noktalarının yeni konumları sırasıyla E üssü D üssü noktaları olmaktadır. E üssü D üssü doğru parçası E üssü noktası etrafında saat yönünde 480 derece döndürüldüğünde D üssü noktasının yeni konumu aşağıdaki noktalardan hangisi ile çakışır diyor. Şimdi biz arkadaşlar şuradaki ED doğrusunu ne kadar ötelememizi istiyor? Öncelikle 2 kök 3 birim aşağı. 4 birimlik bir ED doğrusunu, bunu ben 2 kök 3 aşağı ötelediğim zaman nasıl bir şey bulurum? Önce onu bulabilmek için şöyle bir işlem yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle uzun ve kısa köşegenini çiziyorum. Uzun ve kısa köşegeni burada dik kesişiyor. Şurası 60 60. Uzun köşegen olduğu için açıortaydır aynı zamanda. Buraya da 30 derece kalıyor. Bir kenarı 4 birimdi. Buradan şu uzunluğumu 2 birim olarak buluyorum. Ve şuradaki dik kenarı da 2 kök 3 olarak buluyorum. 60'ın karşısına arkadaşlar. Bakınız ben burada bunu ED doğru parçasını yani kenarını aşağı doğru 2 kök 3 birim ötelediğimde aslında hatta şunu da şöyle çizeyim. Şu kısa köşegeni de çizeyim arkadaşlar. Şuranın 2 kök 3 2 olduğunu biliyorum. Bakın şurada 2'yi bulmuştuk arkadaşlar biz. Şurası da 2 kadardır. Bunu şuradaki uzunluğumuz da 4 birim olacaktır. Bakın ne oluyor? İşte buraya doğru öteliyorum. 2 birim, 2 kök 3 birim aşağı doğru ötelemiş olduk arkadaşlar. Evet, bunu buraya doğru öteledik. Yeni noktalarımız daha şu an yazmayalım. Yeni noktalar arkadaşlar şurada E üssü D üssü ile göstermişti. Şimdi bunu aşağı doğru öteledik 2 kök 3 birim. Daha sonra ne istiyor? 2 birim sağa ötelememi istiyor. Bakın şurası kaç birim? Şuradaki uzunluğumuz. Onu şöyle göstermek istiyorum. Farklı bir renkle. Şurası bakın arkadaşlar 2 birim. Şimdi ben bunu 2 birim ötelediğim zaman nasıl bir doğru elde ederim? Doğru parçası şuradan şu nokta şuraya gelmiş oluyor. Şuradaki noktam da C noktasına gelmiş oluyor. Şu doğru parçasını elde etmiş oluyorum. Tamam mı? Şöyle bir doğru parçası elde ettik arkadaşlar. İşte buradaki bu yeni elde ettiğim doğru parçasının noktaları E üssü, bir de şurası D üssü olmuş oldu. Evet, şu doğru parçasını ne yaptık? Arkadaşlar şurada olan doğru parçasını aşağı öteledik. Daha sonra bunu sağ tarafa doğru 2 birim ne yapmış olduk? Şu şekilde ötelemiş olduk. Aşağıya sağa doğru. Tamam. Şimdi buradaki doğru parçamız arkadaşlar bir kenar uzunluğuna sahip. 4 birim uzunluğuna sahip. E üssü noktası etrafında saat yönünde 480 derece döndüreceğiz arkadaşlar. Bunun bu altıgeni şöyle tekrar çizmek istiyorum. Şöyle çizdim arkadaşlar. Benim çizdiğim uzunluk bu. Hatta şöyle uzun köşegenleri çizdiğimiz zaman şurası bir eşkenarın kenarı kadardır. Ben bunu bir saatin yelkeni gibi düşünürsem bakın saat yönünde 360 derece döndürdüğümde tekrar bu noktaya gelmiş oluyor bu D üssü noktası. Ama 480 derece döndürmek istiyorum. 480 derecenin 360'ı gitti arkadaşlar. Bir tam tur attı diyelim. Geri 120 derece kaldı. Şuradaki her bir açı 60 dereceydi değil mi arkadaşlar? İşte şuradan şuraya kadar 120 derece döndüğünde tam şu noktanın üstüne gelecektir. Orada da A noktası vardır. Demek ki buradaki D üssü nereye gelmiş oluyor? Şuradaki arkadaşlar A noktasının üstüne gelmiş oluyor. Yani doğru parçası bu şekilde son konumunun bulunmuş oluyor. Son konumun doğru parçasını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Cevap A şıkkı olur. Geldik 37. soruya. Dik koordinat düzleminde çember verilmiş arkadaşlar. Bu çembere birinci bölgede teğet olan doğrunun eksenlerle oluşturduğu üçgensel bölgenin bir ikizkenar üçgen olduğu bilinmektedir. Teğet doğrusunun x ekseni negatif tarafta kestiği bilindiğine göre teğet doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Burada koordinat sistemini şöyle bir çizelim öncelikle. Daha sonra buradaki çemberimizin merkezini belirleyelim. Merkezi 10'a 0 olacak. Ne yapıyoruz? Nasıl buluyoruz? Burayı 0 eşliyoruz. Buradaki y değerini 0 eşliyoruz arkadaşlar. Buradan x 10, y de 0 çıkmış oluyor. Yarıçapını bulurken de şurası r kareye eşit olduğundan dolayı 98. Buradan 7 kök 2 olarak yarıçapını buluyoruz. Tamam. Çembere verilen bir denklemde öncelikle merkezini ve yarıçapını bu şekilde bulmamız gerekiyor. Merkezimiz arkadaşlar şurada olmuş olsun. 10'a 0. Ve çemberimizi şöyle çizelim. Çemberimizin yarıçapı 7 kök 2 idi arkadaşlar. 7 kök 2 biliyorsunuz 10'dan küçük olduğu için şuradaki x eksenini kesmiyor ya da teğet olmuyor buradaki çemberimiz. Biraz daha şöyle sağ tarafta kalıyor. Ve Şöyle bir doğru alıyoruz arkadaşlar. Bu doğrumuz da bu çembere teğetmiş ve nerede kesiyor? Negatif tarafta kesiyor x eksenini. Burada ne diyor bakın? Bölge ikizkenar üçgen olduğu bilindiğine göre x ekseni negatif tarafta kestiği biliniyor diyor. Ve burada üçgensel bölgenin şimdi birinci bölgede teğet olduktan sonra oluşturduğu üçgen neresi? Şurası bakın. Şuradaki üçgen. Şöyle tamam. Bakın birinci bölgede teğet çembere bunu çizdikten sonra oluşan üçgenimiz arkadaşlar ikizkenar bir üçgen. Ve x ekseni negatif tarafta kestiği için böyle çizdik. Yoksa şöyle çizmemiz gerekirdi arkadaşlar. İki türlü teğet çizebiliyoruz. Bu şekilde oluştu. Şimdi bunun yarıçapı arkadaşlar merkezden değme noktasına yarıçapını çiziyorum. 7 kök 2 idi. Burayı şöyle çizdik. Şuradaki açım 45 derece arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Daha sonra o zaman burası da 45 derece olması gerekiyor. Şu uzunluğum burada ne yapıyor? 7 kök 2'nin kök 2 katı 14 yapıyor. Şuraya kadar olan değerimiz zaten 10'du. Merkezden anlıyoruz 10 birim olduğunu. Geriye buraya 4 kalıyor. Burada sarı dik üçgenim ikizkenar bir dik üçgen olduğu için şurası da 4 birimdir. Ve bu doğrunun arkadaşlar y ekseni kestiği noktanın ordinatı da şurada 4 olacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik 38. soruya. Aşağıdaki şekillerde bir dik kare prizmanın tabanlarının 90 derecelik açıyla açılması sonucu elde edilen şekillerdeki uzunlukların birim türünden değerleri verilmiştir. Buna göre kare prizmanın hacmi kaç birim küptür? Evet, burada kare prizmanın arkadaşlar dik prizmanın tabanının eşit olduğunu biliyoruz. Buradaki taban uzunluğuna A diyelim. Yüksekliği de H olmuş olsun arkadaşlar. Bakın burada A uzunluğu, şurası da H olacak. A artı H burada 13'e eşit diyebiliriz. Daha sonra burada da bakın H, şurası A, şurası da A olacaktır. Buradaki 17 de 2A artı H eşittir 17 olacaktır. Yani 2A artı H eşit oldu 17. Biz kare prizmanın hacmini bulmak için hem tabanını hem de yüksekliğini bulmamız gerekiyor. Buradan çıkarma işlemini yaparsak, yani taraf tarafa çıkartıp yok etmeyi kullanırsak h'larımız gider. A eşittir. Buradan 4 bulunur. Şu denklemde 4'ü yazdığımız zaman 4 artı h eşittir 13 eşittir h buradan 9 olarak bulunur. Yani yüksekliği bunun 9'muş arkadaşlar. Taban uzunluğu da 4'müş. Benden hacmi istiyor. Hacim eşittir. Taban alanı 4'ün karesi. Yüksekliği de burada 9 arkadaşlar. V eşittir 16 çarpı 9'dan eşittir 144 birim küp olarak bulunur. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik 39. sorumuza. Dik koordinat düzleminde şekildeki birim çemberin üzerinde A ve B noktalarından farklı bir C noktası alınıyor. CAB açısı X olduğuna C noktasının AB doğru parçasına olan uzaklığı daima aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şurada olduğuna demiş, olduğunda olacak. CAB açısı x olduğunda C açısının AB doğru parçasının uzaklığı daima hangisi olur? Şimdi A noktası burada, B noktası burada. Bir tane C noktası alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde C noktası aldım. Herhangi bir C noktası. CAB açısı neresi oluyor? Şöyle CAB açımız şurası olmuş oldu. Açımız burada x'miş. Bu bir çevre açı. Görmüş olduğu yay ölçüsü bunun iki katı, yani 2x olacaktır. Benim bulmak istediğim burada arkadaşlar C'nin AB'ye olan şu uzaklığıdır. Tamam. Şimdi C ile O'yu birleştirdiğim zaman arkadaşlar şurayı birleştirdiğimde merkez açım 2x olacaktır. Şimdi bir birim çember çizdiğim zaman şöyle 2x'lik bir açı aldığım zaman bu 2x'lik açının ordinatı ne eşittir arkadaşlar? Burası sinüs ekseni olduğu için şu nokta sinüs 2x'e eşittir. İşte bu noktanın arkadaşlar x ekseni olan uzaklığı, yani AB çapına olan uzaklığı sinüs 2x olmuş oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar şurayı sinüs 2x bulduğum için doğru yanıt burada C şıkkı olacaktır. Geldik 40. sorumuza. Burada arkadaşlar tepe noktası T olan ABCDE dik düzgün beşgen piramidin A noktasından harekete başlayan bir karınca yüzeyler üzerinden ilerleyerek D noktasına varıyor. Sonra karınca D noktasından yüzeyler üzerinden ilerleyerek A noktasına varıyor. Buna göre karıncanın A noktasından D noktasına giderken aldığı en kısa yol uzunluğunun D noktasından A noktasına giderken aldığı en kısa yolun uzunluğuna oranı kaçtır diye soruluyor. Bu yüzey üzerinden hareket eden cisimlerin aldığı ya da hareketlerin aldığı en kısa yolu bulurken arkadaşlar biz bu hareket ettiği yüzeyleri düzlemsel hale getiriyorduk. Yani buradaki piramidi açıyoruz. Yan alanımız bu şekilde oluşuyor. Hareket ettiği nokta şu A olduğu için AT uzunluğumuz, bakın şurada AT uzunluğumuzun üzerinden bunu kestik, açtık. A'nın simetri şu tarafta A üssü olarak oluşmuş oldu. Şimdi A'dan önce D'ye gittiği için A'dan D'ye çiziyorum. Gitti en kısa yol bu olacak. Sonra D'den de tekrar A'ya gittiği için gitti en kısa yol burası olacaktır arkadaşlar. Şurada 30'ları yerleştirdiğim zaman bakın buradaki iki yan doğru arasındaki açı 30 dereceydi. Her biri 30 derece olacağından şurada bir 90 derece oluşacaktır. Bu ikizkenar bir dik üçgendir. Buradaki TA uzunluğunu A dersek arkadaşlar AD uzunluğumuz A kök 2 olacaktır. Çünkü ikizkenar bir dik üçgen oluştu. Şuradaki açılarımız da 30, 30 arkadaşlar. O zaman şu açı kaç derece oluyor? 60 derecelik bir açı oluyor. Burada taban açıları da 60 olacağından bir eşkenar üçgen oluşuyor. O zaman şuradaki uzunluğumuz da arkadaşlar A kadar olacaktır. Çünkü TD ile DA üssü birbirine eşit. Şimdi oranını bulabiliriz. A kök 2 bölü A'dan A'lar sadeleşir. Cevap kök 2 olarak bulunur. Doğru yanıt burada A şıkkıdır. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere bol netler diliyorum. Kendinize iyi bakın.